Herkese merhaba arkadaşlar. Normalde ben bugün çekmeyecektim ama birisi dedi ki bu, yani bugün demedi de sarı bebeğin devamını çek dedi. Ben bugün çekmeyecektim ama bugün çekeceğim. Bir daha uğraşmayayım. Şimdi bir daha müsait olamamışım falan olur. Çekime ve tavşan. Tavşan yok. <laughs> Her neyse devamını izleyelim. Oy, ne oluyor? Bu arada devamı inşallah bildiğimdir. Bilmiyorsam oynayamayabilirim. Her neyse biraz sesini açalım. Her neyse, her neyse, her neyse, her neyse deyip deyip duruyorum. Her neyse, yine her neyse derim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu... O ne ya? Şimdi tavşan buraya göster. Burayı mı? Herhalde aşağısı. Bu çöplü yer bizim ev mi? Değil. Burası? Değil. Bence burası ya. Aa, burası da değil. Neresi bizim? Ha. Ah, bana bir yeri gösteriyor. <gasps> Ne oluyor? Arkadaşlar yoksa bu bitiş miydi? Ben burayı biliyorum. Gel buraya. Bebek. Bebek yok. <laughs> Arkadaşlar burada ya. Bu ne? Müzik saçmalık toplam öyle bir şey diyor. Her neyse. Of, her neyse her neyse deyip deyip duruyorum şu an. Cidden her neyse. Arkadaşlar ha burada. Ver lan şunu bana. Aa, canım karpuz çekti. Neredesin? Burada mısın? Arkadaşlar bu bebek nerede? Ah, ah, bir dakika bir dakika bir dakika. Of, şurayı açabiliyorum sandım. Ah, buradaymış. Gel buraya. Nereye gidiyor ya bu bebek? Senin acaba sende bir sorun falan mı var? Arkadaşlar bebeği yakalayıp o anahtarı almam gerek. Bana bak. Ben bunu yakalayamam. Yakaladım, yakaladım. Bana ne ya, yakaladım. Abi senin kupayla var ya öldürmezsen. Neredesin?
Bebek yok. Arkadaşlar bebek yok mu? Ben mi körüm ha? Gel buraya. Bana ne aldım? Aldım. Anahtarı aldım. Bana ne ya? Ah. Aldım. Aldım aldım. Bu kez aldım. Bu kez aldım. Of. Gidiyorum bu cehennemden. Daireyi araştır diyor. Ne vardı araştırayım abi. Her yer kilitli kilitli kilitli. Gidiyorum. Ya gidemiyor muyum? Of abi ya. Neden abi ya? Abi ya deyip deyip de duruyorum. Ah. Bir alamadım şu anahtarı ya. Bir daha bu oyunu oynamayacağım. Çok sinir edici bir oyun. Daireyi araştır ne demek? Of, bir yıl sonra ya cidden. Nasıl yakalayacağım ki? Buralarda bir şey olmalı. Ah, belki bunları oraya yapıştırınca bulurum her şeyi. Bir şey verir yani. Piyano mu çalayım? Aa, ne oluyor ya? Piyano müziği değil mi? Piyano müziği aramalıyız. Burada. Piyano müziği. Aa, bu piyano müziği gibi durmuyor ama piyano müziğiymiş. Evet, piyano müziği. Notaları yanlış yere mi yerleştirdim? Neyse. Ah, karakterime ne oluyor? Karakterim. Of, zaten çok şey. Ay bir dakika arkadaşlar. Tamam. Abin bana ne oldu? Ha. Gel buraya. Gıcık ya. Ay.
Çalıyor. Ah! Bu da ne? Küçük bebek. <laughs> Sonunda buldum da bir şey. Bir yol yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne saçmalık yani. Bu ne ya? Ay hemen şuradan çıkmak istiyorum. Piçman'ın <gasps> Ay Piçman'ın kaydını dinle ne demek? <laughs> Her neyse. Ha, burada. Direkt gördüm. Direkt gördüm. Bye bye. <laughs> Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Al. Bak seni bununla ateş ederim. Elimdeki bu silahla ateş ederim. Puh! Öl bakayım. Her neyse. Anahtar. Deli misin? Kapat şunu. Neyse sen oyna hadi, bay bay. Anahtarı al ve kapıyı aç. Bu anahtar hangi kapıyı açıyor? Burayı açıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada yine bir şeyler olacak gibi hissediyorum ama hadi bakayım, en hayırlısı bu. <gasps> Kahretsin, güç kapalı diyor. Burada galiba bir şeyler oluyordu. Sesi kapatayım ben. Ödüm kopuyor ama. Buralarda ne var? Hah. Yangın çıkış merdiveni. <gasps> Sigortayı ne yapayım ben? Ben sigortayı ne yapacağım? Ne yapayım yanlış sigortaysa? Bir yıl bir de bunu. Of ya, nereden bu oyunu oynayacağım dedim ben var ya.
Hadi ya. Ha, şuraya biri değiyor. Bu ne? Sigorta kutularını araştırayım. Bunun gibi mi? Sigorta kutularını araştır ne demek ya? <laughs> Ah, bir şey alıyorum. Ha. Bir dakika. Of. Bu ne? Ah. Kilidi ne ki acaba? Ah, buraya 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 koş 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 koş. Al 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 al. Koydum. Güç gelmedi. Burayı açamıyor muyum? <gasps> Sen buraya nereden geldin? Deli. <gasps> Kapı kilitli kalmışız. Ah, gözünü gördünüz mü? Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. 43. Bay bay. Bir dakika, ben sana yapacağımı biliyorum. <laughs> Şuna bak, sen orada dur şimdilik. Bir dakika. Ne? Gel şuraya. Sen orada dur. Yoksa döveceğim ben seni. Bir dakika. 43. Şimdi birinci şifremiz 43. Bu ne? Ah. Siyah beyaz kilidi açtı. O ne demek? Neyse. Ah. Of. Sen nasıl bir oyunsun ya? Neyse, 43 müydü?
Ne? Ay sen de mi geldin? Abi ya git şuradan. Zaten şifre yok. Arkadaşlar. Bu şifre ne ya? Ben bu şifreyi nereden bulacağım? Gel bakayım sen buraya. Zaten senin yüzünden kilitli kaldık. Döverim seni. Ay üzülme ya. Şimdi canım acıdı. Sen şuraya yat. Ay aşkım nasıl bakıyor bana öyle? Çok tatlış ya. Lanetli bebek ama. Bana yaptıklarını unutmuyorum. Arkadaşlar yok böyle ya. Ah burada şifre. 17. 17 17 17. 43 10 7. Açtım. Ne var? Ne var orada? <laughs> Aa. Ne var ki orada? Sigorta kutularını araştırayım. Hah, buraya bir şey daha gerek. Pembe sigortaya ne oldu? Bir tane daha pembe sigorta koyacağım galiba. Bebeğin sigorta çalmasını engelle. Hay senin. Bir tane daha sigorta alırım lan. İnat lan sana. Pembe ne oldu? Pislik ya. Yeter artık. Döverim bak. Nasıl alamıyorum ben o sigortayı? Aa, sigortayı tutamıyorum. Aa! Şimdi aklıma geldi. Bay bay.
Her neyse. Yaptım. İşte bu. Buradan kaçıyor muyum? Seni lanetli bebek. Daha anahtar, daha anahtar, daha anahtar. Of ya. Umarım şimdi işe yarar. Yaradı. Ah, seni döverim. Lanet. Ne oluyor? Ay, sonunda kıstım. Ne yapacağım ben? <gasps> Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Abi ne? Ödüm koptu. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim ya. Ne oluyor? Bir de ben bunu böyle 10 kere 10 kere yapacaksam. Hayır escape. Hangi anahtar? Bu arada arkadaşlar ben bunu yapamam, haberiniz olsun. Ben bunu yapamam. Yok arkadaşlar, ben bunu yapamam. Gerçekten yapamam. Ben bunu yapamam. Ben bunu yapamam. <laughs> Arkadaşlar ben bunu yapamam. Lütfen kızmayın ama ben bunu yapamam. Lütfen bana kızmayın. <gasps> Lütfen bana kızmayın. Yapamam. Tam açmıştım. Hadi ya. Yaparsın Zülal. Anahtarı aldım ya. Bay bay ben. Bay bay.
Yok böyle bir şey. Ay. Geldim. Geldim. Sonunda. Ah, sonunda. Sonunda. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Son bölüm bitti. Bu bölümü de <laughs> oynamayayım lütfen. Her neyse. Eğer çok isterseniz bu bölümü de oynarım. Vallahi. Eğer istenirse bu bölümü de oynayacağım. Oo, bu ev değişik bu arada. Eğer istenirse bu bölümde oynayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.